E noktası orta nokta. Buradan orta tabanı oluşturuyorum paralel çekerek tabanlara. Taban uzunlukları altı ve on dört. Orta taban uzunluğunu bulabilirim. Toplamlarının yarısı. altı artı on dört bölü iki yani on. Orta taban çizdiğim için burası da orta nokta olacak. Yani on ikiyi altı altı bölecek ve şuraya K dediğimde D E K üçgeninin altı sekiz on üçgeni olduğunu görüyoruz. Demek ki X sekiz. D noktasından A B'ye paralel çekiyorum. Böylelikle bir paralel kenar oluşturdum. Hatta şurada küçük paralel kenarlar da var. K ise burası da K, üç K ise burası üç K. Buralarda altışar birim. Yani şuraya x eksi altı, buraya ise on sekizden altıyı çıkartırsak on iki kalıyor. bir bölü dört benzerliği var. on iki, burası dörtte biri üç olacak. X eksi altı üç ise x dokuz. Bu soru için ikinci bir yol gösterelim. altıdan on sekize kaç artış var? on iki artış var. Bakın burada da dört K var. Yani dört K'da on iki artış. Peki K'da kaç artış olacak? üç artış olacak. O halde altıdan X'e kadar üç arttırırsak X dokuz. Bir önceki soruyla aynı kalıpta bir soru. Bu sefer pratik yolda yapalım. Bakın beş K'da on beş artış var. Dolayısıyla K'da kaç artış olur? on beşi beşe bölersek üç artış olur. Peki üç K'da üç kere üç dokuz artış olacak. Yani X on dokuz. Ortada bir kare olduğu için buralarda altı birim. Dolayısıyla alanı hesaplayabiliriz. Yükseklik altı, alt taban on beş, üst tabanda altı. Alan alt taban artı üst taban yirmi bir çarpı yükseklik bölü iki yani üç. altmış üç birim kare. Hemen beş on iki on üç üçgenimizi görüyoruz ve buraya beş yazıyoruz. A'dan dik iniyorum. Bir dikdörtgen oluşuyor. on iki on iki, on on. Burada da on iki on altı yirmi üçgeni var. üç dört beş üçgeninin dört katı. Dolayısıyla taban yirmi altı otuz bir, üst taban on, yükseklik de on iki. Alanı yazabiliriz. Alt taban artı üst taban yani otuz bir artı on kırk bir çarpı yükseklik bölü iki yani altı. kırk bir ile altıyı çarparsak iki yüz kırk altı birim kare.
D noktasından dikiniyorum ve bir dikdörtgen oluşturuyorum. sekiz, sekiz, altı, sekiz, on. Dolayısıyla ondan altıyı atarsam burası dört. Burası da dört. Artık her şey belli. Alt taban, üst taban ve yükseklik. Alanı yazalım. Alt taban artı üst taban on dört çarpı yükseklik bölü iki dört çarparsak elli altı birim kare.